Göklerin ve yerin yaratılışında, gecenin ve gündüzün birbiriyle yer değiştirmesinde, insanların yararı için okyanusta akıp giden gemilerde, Allah'ın gökten su indirip, ölümünden sonra yeryüzünü diriltmesinde ve orada yaydığı her çeşit canlıda, rüzgarları ve gök ile yer arasında hazır bekleyen bulutları evirip çevirmesinde, aklını kullanan bir toplum için elbette dersler vardır. Göklerin ve yerin yaratılışında dersler. Gökleri ve yeri yaratan Allah'ın, onların bir benzerini tekrar yaratmaya gücü yeteceğini düşünmüyorlar mı? Gecenin ve gündüzün birbiriyle yer değiştirmesinde dersler. De ki, Allah geceyi, diriliş gününe kadar üzerinize sürekli kılsaydı ne dersiniz? Allah'tan başka hangi tanrı size bir ışık getirebilir? İşitmiyor musunuz? De ki, Allah gündüzü, diriliş gününe kadar üzerinize sürekli kılsaydı ne dersiniz? Allah'tan başka hangi tanrı dinleneceğiniz geceyi size getirebilir? Görmüyor musunuz? Geceyi ve gündüzü birinde dinlenmeniz ve diğerinde onun nimetlerini aramanız için düzenlemesi onun rahmetindendir. Belki şükredersiniz. İnsanların yararı için okyanusta akıp giden gemilerde dersler. Okyanusta dağlar gibi akıp giden gemiler de onun ayetlerindendir. Dilerse rüzgarı durdurur ve onlar suyun üzerinde hareketsiz kalırdı. Bunda her sabreden ve şükreden kişi için dersler vardır. Allah'ın gökten su indirip ölümünden sonra yeryüzünü diriltmesinde dersler. Allah bulutları karıştıran rüzgarları gönderendir. Daha sonra onları ölü bir toprağa süreriz de, ölümünden sonra toprağa diriltiriz. Diriliş de böyledir. Yeryüzünde yaydığı her çeşit canlıda dersler. Ve sarsılmamanız için yeryüzüne denge sağlayıcılar atıp yerleştirdi ve orada her çeşit canlıyı yaydı. Gökten bir su yağdırdık ve orada her güzel çifti bitirdik. Bu Allah'ın yaratışıdır. Ondan başkasının neler yarattığını bana gösterin. Rüzgarları ve gök ile yer arasında hazır bekleyen bulutları evirip çevirmesinde dersler. Allah rüzgarları göndererek bulutları sürer. Onları dilediği gibi gökte yayıp üst üste yığar. Ve sen de onların arasından yağmurun çıktığını görürsün. Kullarından dilediğinin üzerine onu yağdırınca hemen sevinirler. Rüzgarı aşılayıcı olarak gönderdik. Gökten bir su indirip sizi onunla suladık. Oysa siz onu depo edemezdiniz.